Ben Profesör Doktor Öztekin Oto, Türkiye Kalp ve Sağlık Vakfı Başkanıyım. Kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım ve Avrupa Kalp ve Damar Cerrahisi Derneği'nin önceki başkanıyım. Minimal invazif kalp ameliyatı küçük delikten 5-6 santimetrelik bir delikten yapılan aslında açık kalp ameliyatıdır. Bu teknikle göğüs kemiği kesilmeden kaburgalar arasından girerek ameliyat yapmaktayız ve görüntüyü sağlamak için de torakoskopla, videoyla, kamerayla ekranda görerek ameliyatı gerçekleştirmekteyiz. Artık minimal invazif yani küçük delikten olmayan kalp ameliyatlarını hemen hemen hiç yapmıyoruz. Kalp kapak ameliyatlarını ister aort olsun, ister mitral, ister triküspit kapak olsun, bunların hepsini onarım ya da değiştirme küçük teknikle minimal invazif kalp ameliyatı şeklinde yapmaktayız. Minimal invazif kalp ameliyatlarının yani küçük delikten kalp ameliyatlarının en önemli avantajı tabii ki kozmetik avantajdır. Küçük bir iz ve o izde iyileştiği zaman bazen hiç görünmüyor bile. Ama bunun dışında hastanın erken dönemde taburcu olması, erken dönemde yoğun bakımdan çıkması ve çok az travmatize ettiğimiz için hastanın ağrılarının az olması ameliyat sonrası ve kanamasının az olması ciddi avantajlarıdır. Ek olarak standart ameliyatta göğüs kemiğini önden kestiğimiz için hastanın hareketlerini kısıtlıyoruz. Burada ise hastanın hareketlerini kısıtlamıyoruz. İstiyorsa sağ yana yatabiliyor. Bu yüzden küçük delikten kalp ameliyatı yani minimal invazif kalp ameliyatları kesinlikle çok avantajlı ameliyatlardır. Son 3 yılda özellikle olmak üzere her tip 3 damar hastası olmak üzere koroner bypass ameliyatını küçük delikten minimal invazif teknikle gerçekleştirmekteyim. Çocuklarda aslında yıllar önce küçük delikten kalp ameliyatlarına ilk çocuklarda başlamıştım ve çocuklarda, hatta şimdi bebeklerde de minimal invazif kalp ameliyatını gerçekleştirebiliyoruz. Bu teknikte kalp deliklerini, ASD dediğimiz kulakçıklar arasındaki delikleri, VSD dediğimiz karıncıklar arasındaki delikleri ve çok kompleks olmayan anomalilerin hepsini ve yeni doğan dışındaki yani 0-28 gün dışındaki tüm bebek ve çocuk kalp ameliyatlarını minimal invazif teknikle gerçekleştirmekteyiz. Önceden bir kalp ameliyatı geçirmişse, örneğin aort kapak ya da koroner bypass, sonradan triküspit kapak yani sağ kalp kapağını değiştirmek gerekiyorsa onu minimal invazif teknikte sağ yandan kaburgalar arasından açarak yapmak mümkün. Yani önceden kalp ameliyatı olanlara minimal invazif tekniği sonradan uygulamak mümkün olabiliyor.
Yaşlılarda minimal invazif kalp kapak ameliyatının belki kozmetik avantajı önemli değil gibi görünüyor. Ama yaşlılarda küçük delikten kalp ameliyatı yapmak, onları daha erken dönemde kendisine yetecek hale getirmek açısından son derece önemli. Örneğin bir kuruluşta hasta yaşamaktaysa o zaman kendi kendine yetecek hale gelmesi minimal invazif kalp ameliyatıyla son derece kısa sürede mümkün olmaktadır. Bize yurt dışından da çok hasta geliyor ve o hastalar aşağıdaki telefon numaralarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Ve onlara daha detaylı bilgiler de verebiliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.